Türkiye'de bu kış zor geçecek. Faturalara gelen zamlar göz korkutuyor. Doğalgazda fiyat tarifelerini aylık olarak belirleyen BOTAŞ'ın yayımladığı Eylül ayı tarifesine göre doğalgaz fiyatlarına Ocak ayından bu yana sekiz kez zam gelmiş oldu. Son olarak Temmuz ayında gelen yüzde on ikilik zam kararı ile BOTAŞ'ın konut tüketicileri için gaz dağıtım şirketlerine uyguladığı satış fiyatı bin metreküp doğalgaz için bin dört yüz seksen sekiz lira dokuz kuruş, sanayi abonelerine uyguladığı fiyat içinse bin yedi yüz seksen üç lira otuz beş kuruş olarak belirlenmişti. bir Ekim itibarıyla doğalgazda yüzde on beş, elektrikte ise yüzde sekiz ile on beş arası artışın muhtemel olduğunu belirtti. Türkiye'nin tüketici enflasyonda elektrik ve doğalgazın payı yüzde dört nokta dört seviyesinde. Analistler yüzde on beşlik bir artışın TÜFE'yi yüzde sıfır nokta yedi arttırmasını bekliyor. Elektrikte en son Temmuz ayında yüzde on birlik bir artış gelmişti. Piyasalarda önümüzdeki aylarda yüzde yirmiye yakın artış bekleniyor. Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Özdağ, dövizle geri alım garantisi ve dövizdeki artışla düşünüldüğünde zam kaçınılmaz oldu dedi. Diğer gelen zamlara bakacak olursak, başta Brezilya olmak üzere dünyanın önde gelen kahve üreticisi ülkelerde yaşanan don ve olumsuz iklim koşulları kahve fiyatlarını etkiledi. Bu durum aynı zamanda kahve çekirdeğinin ithalat maliyetini de arttırdı. Kahve fiyatlarındaki artış hem kahve satıcılarına hem de vatandaşların cebine yansıdı. Öyle ki iki bin yirmi bir yılı Ağustos ayında elli liraya satılan kahvenin kilosu artık doksan ile yüz lira arası satılmaya başladı. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası resmi Twitter hesabından yapılan açıklamada benzine yirmi dokuz kuruş zam yapıldığını belirtti. Ekonomistlerin ise Eylül ayı tüketici fiyatları endeksinde aylık medyan tahmini yüzde bir nokta yirmi dört artış olacağı yönünde gerçekleşti. Foreks'in on yedi kurum ekonomistiyle düzenlediği ankete göre TÜFE'de Eylül ayı ortalama tahmin yüzde bir nokta otuz dört artış olurken yıllık veride ise medyan tahmin yüzde on dokuz nokta elli beş, ortalama yüzde on dokuz nokta altmış sekiz olarak gerçekleşti. Eylül ayı enflasyon rakamları dört Ekim'de açıklanacak.